Ben sistinozis'im. Kromozom 17'de bulunan CTNS genindeki bir mutasyon sebebiyle başınıza bu derdi açtım. Büyüme bozukluğuna, çok su içip sık idrara çıkmaya, kusmaya, iştahsızlığa, korneada sistin birikimine, fotofobiye ve böbrek bozukluğu gibi sıkıntılara sebep olabilirim. Benden kurtulmak için sisteamin kullanmalı, sodyum sitrat, potasyum, fosfor takviyesi almalı ve hatta belki de böbrek nakli olmalısınız. Beni fark edin.
I am rare. Like 8 billion different people in the world, I am different from you, my brother, even my parents. There are many things that you can do, but I can't. You have special abilities, for example, which I don't have. Just like the abilities I have, but you don't. The only difference between us is the low incidence of my unique feature. That's why I'm rare, just like you. Notice me.
Ben nadirim. Dünyadaki birbirinden farklı 8 milyar insan gibi senden, kardeşimden, hatta anne ve babamdan farklıyım. Senin yapabildiğin şekilde yapamadığım şeyler var. Aynı benim yapabildiğim ama senin yapamadığın gibi. Sana özel yeterliliklerin var mesela, bende olmayan, tam anlamıyla bende olan ama sende olmayan gibi. Aramızdaki tek fark bana özgü özelliklerin görülme sıklığındaki azlık. Ben işte tam bu yüzden nadirim. Tıpkı senin gibi. Beni fark edin.